Sözlü kültürü çok gelişmiş bir toplumuz. Geniş bir deyimler ve atasözleri mirasımızın yanı sıra her geçen gün dilimize yeni yeni deyiş kalıpları yerleşiyor. Hani derler ya, öyle bir geri vites yaptı ki diye, işte bu dil jenerasyonunun en güzel örneklerinden biri. Bu sözün tam da yerine oturduğu nice demeçler oldu futbol tarihimizde. Çok yakın bir zamanda Türk futbol dünyasının yakından şahit olduğu en hızlı geri vitese takma olayıyla başlayalım. Beşiktaş Başkanı Ahmet Nur Çebi, Fenerbahçe derbisi için stada giderken taraftarlarla yaptığı sohbet sırasında Ali Koç'u hedef alan açıklamalarında şebek ve şaklaban ifadelerini kullanması çok büyük bir şok etkisi yarattı. Gelin tepki toplayan açıklamaları hep birlikte hatırlayalım.
Seveyim başkanım. Başkanım ne olur Ali Koç savunmasın bizi başkanım.
Evladım şaklabanlık yapma, yapanlardan ben olmam.
Başkanım.
Ahmet Nur Çebi bu sözlerinin ardından bir açıklama yapma zorunluluğu duydu. Şöyle söylüyordu açıklamasında: ben aldığım aile terbiyesi gereği, Beşiktaş'ın duruşu gereği hiçbir spor kulübü başkanına, Fenerbahçe Spor Kulübü başkanına böyle bir şey söyleyemem. Söz konusu bile olmaz.
Karşı rakip takıma ait olduğu düşünülen bir sitenin özellikle olmamış gibi, yani olmadığı şekilde bazı şeyleri varmış gibi anlatmaya çalışması şiddetle kınıyorum. Çünkü benim taraftarımın zaman zaman hakemlerle ilgili benim elimi masaya vurmadığım ve vurmam gerektiği şeklinde bir talebi oluyor. Bunu anlayışla karşılıyorum ve zaman zaman da bununla ilgili ben hep şu söylemi söyledim. Ben şov yapmam. Ben yapmam gerekenleri gerekli mercilere gidip kapıyı çalarak, dertlerimi anlatarak problemini çözmeye çalışan bir adamım. Bunu gösteriş olsun diye yapmam. Şov olarak yapmam. Biraz daha çirkin bir şekilde belki söylemem gerekecekse onu da açık söyleyeyim. Ben şaklabanlık yapmam. Yani rol icabı bir şeyler yapmam anlamında söyledim. Bunu sadece o anlamda söylememe rağmen rakip takımın o gün Sayın Ali Koç Beyefendi'nin ye karşı söylenmiş gibi algılattırılıyor. Buna şiddetle karşı çıkıyorum. Ben hiçbir zaman için bir aile terbiyem gereği, ikincisi Beşiktaş'ın bir duruşu vardır. Bu duruşa ben büyük saygı duyuyorum ve o yolda yürümeye çalışıyorum. Hiçbir şekilde ben etik olmayan bir şekilde bir başka takımın, bir başka kulübümün ne başkanına ne de Fenerbahçe kulübünün başkanına böyle bir ifade kullanmam. Bu söz konusu olamaz. Kaldı ki Koç ailesi ve kaldı ki en önemlisi Rahmi Koç, Beşiktaş için çok değerli bir insandır. Bize bugüne kadar verdiği destekler ortadadır.
Tabii ki Ali Koç'un babası Rahmi Koç'un çok değerli bir Beşiktaşlı olduğunu ve Beşiktaş'a yaptığı maddi manevi katkıları düşündüğümüzde bu geri vitesin tamamen duygusal olmadığını anlıyoruz.
Biraz da hafızalarımızı tazeleyelim. 2015 olaylı Trabzonspor Gaziantepspor mücadelesinden sonra dönemin Trabzonspor Başkanı İbrahim Hacıosmanoğlu maçta görev yapan 4 hakemi maç sonrasında statta rehin tutturdu ve gelen rica telefonları üzerine serbest bıraktı. Şehirdeki ilk röportajında skandal niteliği taşıyan şu cümleleri kullandı Hacıosmanoğlu. Bu yaptığımdan dolayı ceza alacağımı biliyorum ama kadın gibi 100 yıl yaşayacağıma erkek gibi 1 yıl yaşarım dedi ve tarihin en cinsiyetçi açıklamalarından birinin altına imza atmış oldu.
Ama şu bilinmelidir ki Trabzonspor'un haklarını bu şekilde yiyip de Trabzonspor'u her dönem olduğu gibi ne zaman güçlü bir çıkış yaptığı zaman da onu yerlen bir edecek bir anlayış varsa bu gece onlara bir milat olsun. Konuştuklarımın hepsinin suç olduğunu biliyorum. Onların karşılığında yatmasını da biliyorum. Ama ben çocukluğumdan beri benim ailem onurlu bir aile, köklü bir aile. Bana önce adamlığı öğrettiler. Adam gibi yaşamayı ve adam gibi ölmeyi öğrettiler. Ben kadın gibi 100 sene yaşayacak yerde adam gibi bir sene yaşarım ve sonucunda ölüm de varsa bir gün yaşarım, ertesi gün ölürüm.
Gelen tepkiler üzerine İbrahim Hacıosmanoğlu'nun yaptığı savunma Sokrates'in savunmasını bile gölgede bırakacak kalitedeydi. Katıldığı bir televizyon programında şunları söyledi Hacıosmanoğlu. Beni doğuran annem de kadın, çocuklarımın annesi de kadın.
Ben Karadenizliyim. Karadeniz'de yaşıyorum. Bizim mecazi anlamda kullandığımız sözler var. Karadeniz'de yaşayan herkes bunu bilir. Türkiye'nin birçok yöresinde de vardır. Sadece Karadeniz'e has bir şey de değildir. Mecazi anlamda biz kadın gibi yaşayacak yerde adam gibi ölürüz diyor. Şimdi bunu derken biz Türkiye'deki kadınları aşağılamak bizim haddimize mi? Beni doğuran annem de kadın. Benim çocuklarımın annesi de kadın. Yani böyle bir saygısızlık düşüncesiyle böyle bir sözü hangi insan kullanabilir ki?
Galatasaray'da başkanlık yarışı tüm hızıyla devam ediyor. Başkan adaylarından Metin Öztürk katıldığı bir iftar yemeğinin ardından verdiği bir röportajda günümüzün gözde teknik direktörlerinden Nuri Şahin'i seçim vaadi listesine alarak şunları söylemişti. Sezon sonunda hocamızla yolları ayırdığımızda görüşeceğim birkaç isimden biri Nuri Şahin olacak.
Görüşeceğimiz birkaç hocadan bir tanesi de Sayın Nuri Şahin olacaktır.
Bu sözleri henüz gündemdeki yerini kaybetmeden Metin Öztürk hızlı bir geri vites hamlesi yaptı ve Nuri Şahin'le ilgili şunları söyledi. Nuri Şahin hoca bile değil, kendisi ve menajeri bizi kullanmak istedi. Galatasaray'a teknik direktörlük yapacak bir çapta değil dedi.
Nuri Şahin Hoca ve menajeri kendi reklamını yapmak istemiş, bizi de kullanmış. Geçti gitti. Hoca da değil bildiğim kadarıyla. Futbolcu lisansıyla orada duruyor. Çünkü daha pro lisansı falan çıkmadı. Bizim hocalık yapmış, şampiyonluklar kazanmış. Nuri Şahin Hoca daha Ham.
Beşiktaş Başkanı Ahmet Nur Çebi'den bir geri vites daha. Sayın Çebi'nin seçim vaatleri arasında bir önceki yönetimin başkanlığını yapan Fikret Orman'a mali anlamda hesap sormak vardı.
Millet paralar nerede Fikret Orman derken seni aklayacak bir rapor çıkartmaya, önüne koymaya çalıştım. Al raporu git savun kendini. Biz bunu yapmasak kardeşim senelerce sana Fikret Orman paralar nerede diyecekler. Kötü mü yaptık yani? Eğer haklıysan sana bir şans tanıyor burası. Buyur hallet. Burası senin. Rapor da senin. Sahip çık raporuna.
Görevinin ilk 2 yılında pandemi ve şampiyonluğu aynı anda yaşayan Ahmet Nur Çebi'ye sular durulduğunda bu soru sorulduğunda ise verdiği cevap manidardı. Karar merci, yargı merci ben değilim, mahkemelerdir. Geçtiğimiz yıl aramızdan ayrılan Galatasaray eski başkanlarından Mustafa Cengiz, katıldığı bir programda yeni transfer Radamel Falcao'nun karşılanması esnasında üçlü tezahürat çektiren Galatasaray taraftarının bu karşılamanın patentinin sahibi olduğunu söylemişti. Beşiktaşlı taraftarların tepkisi üzerine ise bir başka programda ben yanlış biliyormuşum, Beşiktaşlı taraftarlar bulmuş üçlü çektirmeyi demişti. Herhalde Sayın Cengiz bu tezahüratı Dursun Özbek'in Galatasaray Genel Kurul üyelerine yaptırdığı şeklini duymuş olsa bu iddiada bulunmadan önce bir kez daha düşünürdü.
3'e kadar sayacağım. 1, 2, 3 dedikten sonra hep bir ağızdan cim bom bom çekeceğiz. Bina yıkılırsa yıkılsın, hiç endişe etmeyin. Herkes hançeresini sonuna kadar zorlasın. Öyle bir ses çıkması lazım ki buradan Beşiktaş'a, Kadıköy'e, bütün Türkiye'ye selam gönderir gibi bunu gönderelim. 1, 2, 3. Cimbom!
Herkesin vardır bir şey söyledikten sonra şimdi bunu da neden söyledim ya deyip pişman olduğu sözler. Ama futbolun ülke gündemini belirlediği coğrafyada yaşayan bir futbol insanıysanız yaptığınız bu hatalar telafisi olmayan bir geri vites hamlesi olarak hafızalara kazınıyor.